Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber EDS'ye yeni eklenen eşyalar vardı. Bunlardan GP var arkadaşlar. 1 milyon, 500 bin, 200 bin ve noob'tur, bombalardır. Oynamaya başlayalım arkadaşlar. Bir 500 bin oynayalım. Çıkacağından emin değilim de. Lan dur, gitti. Evet. Bakalım bunda ne olacak. Dur lan. La be, heyecanlandırıyor la. 3 oldu lan, 3'tür bu çıkıyor. Abo. 1 milyon verse iyi olurdu ha Allah. Kırıldı. Yine vermedi. Kalım. Dur lan. Bunu da geçti yüzde çıkardı. Bari bu şeyden verin ya. Lav bombasından. Yine çıkmıyor. Çıkmıyor ki bu ya. Dur be. Sana. Bir dur, bir 100 bin de şey oynayayım böyle. Lav bombası çıktı. Bu çıktı. Bir de bir daha şey yapayım. Çıkmıyor ya, sana git. Dur lan. Maalesef. Son bir tane daha mı? Aynen. Son 500 bini de oynuyoruz. Bu hep böyle oluyor. Neyse arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenmeyi unutmayın.